Ulan şöyle gene kaptın tavuğu ha.
Emre gel.
Ben de diyorum niye sağa sola kaçıyorlar ağızlarında. Bir şey alıp da sağa sola kaçıyor. Anaları bırakıyor. Baba aslında yemeseler daha iyi ya. Ben onlara sos vereceğim.
Bir şey olmaz.
Arkadaşlar merhaba. Herkese hayırlı Ramazanlar. Ee, yine bir Ramazan ayındayız. Şimdi dün tasmalarımız gelmişti biliyorsunuz. Siyah azapa taktık. Gayet de yakıştı kerataya. Bu arada Azap kendine geliyor arkadaşlar. Ee, Yaman dur oğlum. Ee, Azap Reis kendine geliyor. Bak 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 görüyor musunuz? Bak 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 bak. Şu üçkağıtçı var ya çok fena. Şu üçkağıtçı Yaman. Oğlum bak ağzın şey üstümüze sürüyorsun bak hep pisletiyorsun bizi. Yiyemiyorsun ki oğlum. Ben şu tavukları onlardan alayım arkadaşlar. Çünkü bak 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 bak. Bakın bu kara yavru çok üçkağıtçı. Tam bir fırlama. Hepsine kafa tutuyor. Şoru. Çok hoşuna gitmiyor ama tavuğu almam lazım. Tavuğu ver. Parmaklarımı ısırma. Tavuğu ver. Tavuğu yeme. Gel. Firmino gel. Gel Firmino.
Gel yesinler.
Yo baba rahatsız oluyorlar. Al kızım. Şu üçkağıtçıdan da alalım. Aha battık. Dur tamam dur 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 dur. Al al al.
Gel.
Baba bana yardım etmen lazım. Dur buradan nasıl çıkacağım? Dur. Heh. Şöyle ne haber oğlum? Tamam.
Seni keser tamam.
Şunlardan verelim.
Al. Kaçar. Ha. Kaçar. Hadi.
Gel oğlum. Yaman, Yaman abartma. Al ye. He?
Aldım.
Neyin elinden aldı?
Kaçar.
Baba bu tavuk işi sıkıntı bak. Böyle dağıtıyorsun köpeklere bir şey olacak.
Elinde al.
Bence onu al baba. Bak demin aldım ben. Ellerim dolu zaten. Gel. Küçük azap gel. Sen değil Zeyne. Al bakayım lan. Beğenmedin mi? Al. Kimisi yiyor kimisi yemiyor. Al Zeyne sen ye. Şöyle. Ya Yaman yiyemiyorsun oğlum. Niye bak? Onu at baba. Bu şey paçaya ver. Sen sevdin mi? Al. Tamam. Dur sen. Dur. Al. Heh. Sen de ye. Of Yaman ya. Bak hem böyle beni üzüyorsun. Hem de bak zor duruma koyuyorsun.
Şunu şeye ver. Şoro'ya ver baba. Ben Şoro'ya verdim. Şoro sevdi baya.
Gel oğlum.
Hey rahat.
Tamam.
Sakin.
Akıllı oğlum. Ya yiyemiyorsun oğlum, yiyemiyorsun, yiyemiyorsun. O yine şeyin önünde aldı bak ha. Paçanın önünde aldı.
Ya bu çok uyanık ya. Antika, antika yapma.
Ya sen yiyemiyorsun oğlum, dur dur. Dur. Dur.
Baba bir parça at da önüne, orada oyalansın. Madem o kadar şey yaptı. Heh. Ben şey yapayım onu. Ne yapayım biliyor musun? Bu şey bayağı sosis seviyor. Makineye koyayım, rendeleyeyim. Kaynatayım böyle. Suyunu muyunu ekmek doğrayayım içine vereyim yesin.
Oğlum önünde yiyemiyor.
Tamam, öyle bir şey yapalım.
Gel oğlum.
Arkadaşlar arabam yapıldı.
Dur.
Ee, iyi, iyi durumda. Yani şanzımanı güzel. Baskı baltası iyi. Ee, şurayı şunu yaptıracaktık. Birkaç gün sürer dedi. Yani iki üç gün sürer dedi. Ee, bunu daha müsait bir zamanda yaptıracağız. Ee, şimdilik yani şu an arabamız gidiyor, geliyor. Bu, onunla alakalı bir sıkıntı yok. Yani bu çok önemli değil. Bunu yaptırırız. Şu, bu şu an sadece görüntü anlamında biraz şey yapıyor. Güzel arazi vitesi, her şeyi tam anlamıyla yerinde. Ee, eski radyatör. Çünkü traktörü beni çekerken çarpmıştım ya, orası o yüzden öyle oldu. Radyatör de demiştik. Bu eski radyatör. Bunu en azından yaptırıp kullanabiliriz. Yarın öbür gün bir şey olduğu zaman. Şu anda araba herhangi bir sıkıntı yok. İçi temizlenecek. Eski haline dönecek. Evet. Tasmaları taktık. Azat Zalım. Ee, dün hikayede gördünüz. Geriye bir tek paça kaldı. Gel paça. Gel oraya gitme. Paçanın yeşil tasmalarını takalım. Ee, siyah tasma onunla var. Paçanın yeşil tasmasını takalım. Paça sen sultana mı göz koydun yoksa? Burada. Gel paça gel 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 gel. Gel gel. Evet, paçanınkinde yeşil olsun dediler. Zaten Azat'la Zalım kırmızı.
Ah.
Az az yukarıda. Şurada hemen çıkalım baba oraya.
Gelsin dur.
Gelmez o. Onun huyunu ben artık anladım. O gelmiyor çağırınca. İçeri koyacağız diye mi artık? Ya da huyum öyle. Pek öyle söz dinlemişliği yok. Gel paça. Bak nereye gidiyorsun ya? Biz geldikçe sen iyice içerilere kaçıyorsun. Sultanın peşinde geziyor. Azap görmesin ha. Paça reis. Hele bak nereye girdiler ya.
Ah. Tamam. Sen gel. Al.
Gel paça. Heh. Tamam. Onu çıkaralım. Dişilerden birine takalım.
Küçük mü? Oo, küçük sıkıyor mu? O kadar da bol olmasın baba, boyundan çıkaracak kadar. Çok bol oldu bence.
Normal ya.
He?
Normal.
Evet, Faça Reis'in de güzel. Daha isimli tasmaları gelecek. Onları takacağız.
Gel oğlum.
Şoro sen var ya çok uyanıksın Şoro. Sen çok üçkağıtçılık yapmaya başladın. Bak ne yapıyor. Şu karlar biraz erise de rahatlasak artık ya. Bu aralar eriyor ama bu sene gerçekten kara doyduk. Yani ben burada aynı zamanda izleyicilerimizle beraber kara doyduk. Zaten bu sene Türkiye genelinde bayağı epey bir kar yağdı. Ama biz burada gerçekten doyduk arkadaşlar kara. Evet, Faça'nın tasmaları güzel oldu. Faça biraz Sultan'a ilgi gösteriyor. Firmino. Ah! Hep bastığımız yerler kayıyor ya. Gıcık olmaya başladım artık valla. Evet, onlar içeride dursunlar. Faça geçsin. Diğerleri zaten içeride. Maşallah Faça kendine gelmiş arkadaşlar. Hareketlenmiş. Ee, yanağındaki şey de düzelmiş. Faça Reis kendini toparlamış. Azap Reis'in de Faça Reis'in de tasmaları güzel oldu. Yakıştı. Bu arada e, bahsettiğim gibi veterinere gitmeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü şunu fark ettik. Ee, özellikle şimdi babam söyleyecek. Ben de bunun farkındayım. Yavaş yavaş kuyruğu düzeliyor. Kendine gelmeye başlıyor. Ee, tabii her veterineri aynı kefeye koyamayız. Ama baba Azap'ın kuyruğu düzeliyor.
Düzeliyor oğlum.
Artık yavaş yavaş düzelmeye başlıyor.
Sıkıntı yok.
Ee, tabii herkes aynı kefeye koyamayız. Yani sırf yapmak için yapılan şeylerden olsun istemiyorum. Yani operasyondur, yok kuyruk kesmedir. Bunlar olmasın diye Azap bakın ilk geldiğine göre arka tarafı toparladı. Kuyruğu toparlamaya başlıyor. Azap Reis'in tasması çok yakıştı bu arada.
Dur oğlum dur. Dur tamam dur dur dur.
Tamam paşam benim, tamam.
Dur oğlum.
O şey yapıyor, çekiniyor. Yoksa bir şey olduğu yok.
Olmaz.
Gitmeyeceğiz. Yavaş yavaş düzelmesini bekleyeceğiz.
Dediğim gibi ben zaten kortizon tedavisi ve antibiyotik tedavisi uyguladım. İkişer gün ara, iki, iki gün arayla. Ee, o çekindiğinden yapıyor. Azap Reis'in psikolojisi de düzeldi. Kendine geldi.
Koy.
Ben onu nereden anlıyorum? Gözlerine baktığım zaman o gözlerindeki şeyden anlıyorum. O ilk geldiğindeki kafa karış, karışıklığı yok. Bakın tipi <laughs> düzelmeye başladı. O yüzden veterinere gitmeyeceğiz arkadaşlar. Ee, böyle bu şekilde Azap kendini toparlayacak. Söylenildiği gibi yani yorumlarda yazan arkadaşlar da aynı şeyi söylüyor. Bir ayda, iki ayda toparlıyor kendini. Hatta bir izleyicimiz bana yazdı özelden. Sakın götürme. Toparlayacak, kendine gelecek. <laughs> Evet, o yüzden yani bak, bak, bak bir tek bak şora sinirleniyor. Şoraya bir tek kafa tutabilen köpek bu. Diğerlerinin hepsi Şoradan korkuyor. Heh, sen de ondan. Gördün mü ya? Azap işte öyledir. Azap öyle tepesine attırırsan, başkalarına böyle haksızlık yaparsan Azap Reis de buranın lideri, yargıyı koyar. Paça gel bakayım. Paşam benim, azapım. Eşeğim mi? Toparladı toparladı. Allah'a şükürler olsun. O kötü günleri geride bıraktık. Yani kayboldu, bulundu. Kuyruğunda sıkıntı düzeliyor yavaş yavaş. Kendine gelmeye başladı. Bakışları toparladı. Psikolojisi yerine geldi. Azap Paşa efsaneler ölmez diyor öyle. Biz daha ölmedik diyor. Kolay kolay bize bir şey olmaz diyor Allah'ın izniyle. Çok şükürler olsun. İyi durumda. Evet, Paça'nın tasmaları da güzel. Yorumlarınızı bekliyorum. Diğer tasmaları da. Baba siyah tasmayı kime taktın? Dumana mı? Siyah tasma nerede?
Burada var yine.
Yok, paçadan çıkardın. Tamam, onu kime takalım? Onu dumana takalım.
Normal var.
Yok, dumanınkini çıkaralım. Onu dumana takalım. Gel duman. Dumanın şöyle güzel tasması olsun. Sonuçta Paça Reis yavuklusu. Paçadan çıkan tasma tabii ki dumana takılacak. Duman harika bir karakter ya. Çok zeki bir köpek. Yani geldiğinden beri çok farklı yani hiç. Ne yaramazlığını görürsünüz, ne bir şeyini görürsünüz. Çok karakterli bir köpek. Evet, o çift geçmeli. Bak ya, bak ya. Vallahi şu karabaş çok çok yaramaz ya. Sen biraz bekle, şora büyüsün. Şimdilik öyle atıp tutarsın tabii. Duman. Aferin benim kızıma. Aferin Dumoş'uma.
Burası ne oldu? Patladı.
He?
Ne vurmuşsun? Ne vurmuşsun?
Neresi?
Ne vurmuşsun oraya?
Neresi bakayım? He. Bu antibiyotiklerde sıkıntım var bilmiyorum. Yani bu aralar ilaçlar da böyle beni artık korkutmaya başladı.
Tamam. Tamam.
Ah, çok kötü olmuş. Başka bir şey de olabilir.
Tamam aslında.
Tamam, aksın orası.
Tamam hoş. Tamam. Hiç şerefsiz.
Tony.
Eşek.
Tony.
Çak. Gel oğlum. Hadi gezelim. Aç. Bak. Gidelim aşağı. Gezmeye gidelim mi?
Allah paşam benim. Şöyle bahar gelince bir buralarda bir temizlik şart. Buraları böyle güzel bir temizleyelim. Yani mecbur kışın işte kar eriyor, kül dökülüyor, şu oluyor, bu oluyor. Ee, bizim bir niyetimiz var babamla. Şu şuraya şöyle bir balkon yapacağız. Ee, işte boyayacağız. Biraz böyle desen yapacağız. Evi şu aşağıdaki ev gibi güzel harçla derz yapacağız. Yani güzel bir görüntü yapacağız. Biraz değişiklikler olacak. İşte kışın böyle oluyor. Bahar böyle, bahar geldi mi güzel oluyor. Burası temizleniyor. Temiz güzel bir görüntü oluyor. Ne oluyor orada? Niye hepiniz orada duruyorsunuz? Antika. Şu eşek. Şu eşeğim benim. Dur lan, ne oluyor? <laughs> Kapıdan mı korkuyorsun lan? Eşek. Hop paşam benim. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.